Çift çenekli bir bitkinin kök boyuna kesiti aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi şekilde numaralanmış yapılardan herhangi biri olamaz? Baktığımızda kökün yapısına en dışta kütikula bulundurmayan bir epidermis tabakası vardır ve bu da 3 numarayla gösterilmiştir. Epidermisin hemen altında korteks tabakası bulunacaktır. Burada sarıyla gösterilmiştir. Ve korteksin de altında şurada 1 numarayla gösterilen endodermis tabakası bulunacaktır. Şekle baktığımızda 2 numarayla şöyle arkadaşlar ksilem ve floemin oluşturduğu iletim demetlerini gözlemlemekteyiz. Ve 4 numaraya ise baktığımızda 4 numara aslında parankima dokudan oluşan kök şapkası da adı verilen kaliptradır arkadaşlar. Ve kaliptra yapısı kökün toprak içinde rahatlıkla kolaylıkla ilerlemesini sağlayacaktır. Peki hangisi olamaz dediğimizde ne kaldı? Stoma olamaz. Neden stoma olamaz peki? Çünkü stoma genç bitkinin gövdelerinde ve yapraklarda gaz alışverişini sağlayan yapıydı. Hatta fotosentez tepkimesi de gerçekleşiyordu burada. Bu anlamda da kökte bulunmayacaktır.